İkas YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz. Avrupa'nın en büyük e-ticaret fuarlarından bir tanesi olan WORLDEF İstanbul Fuar Merkezi'nde başladı.
Biz tabii içeride kendi planlarımız var, yaptıklarımız, yapmak istediklerimiz, hayallerimiz var. Dışarıdan belki hani çok hızlı büyüdüğümüz aslında görülebiliyor ama bir taraftan da yapacaklarımızı düşünüldüğünde, ilerleyebileceğimiz yol düşünüldüğünde aslında yolun çok çok başındayız.
İkas olarak burada 40 kişilik bir ekibimiz var. 40 kişi burada bütün iş ortaklıklarını, müşteri adaylarımızı hepsini misafir etmeye çalışıyoruz.
Şey diyorlar, işte siz çok başarılısınız, tebrik ederiz, çok hızlı bir yerlere geldiniz. Ben diyorum ki gerçekten başarılı değiliz, yani daha yeni başlıyoruz. Bizim için başarının tanımı Avrupa'da özellikle DACH bölgesinden başlayarak, yani Almanya, Avusturya, İsviçre'den başlayarak sonra Benelux ve İngiltere pazarlarına girerek oraların kendi alanımızda, yani KOBİ odaklı e-ticaret altyapı segmentindeki en büyük firma olmak bizim için başarının tanımı.
Fuarımız bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi beraber birkaç soru sormaya gidiyoruz.
Fuar bizim için çok keyifli geçiyor. Hem iş ortaklarımızla burada tekrardan buluştuk hem de mevcut kullanıcılarımızla buluştuk. Onların işte tavsiyelerini, çözümlerini, daha doğrusu onlara sunacağımız çözümleri dinledik. Bizim için çok faydalı oldu.
E-ticarete başlamak isteyen yeni girişimcilere ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Şöyle, ilk önce ürünlerinin sağlam olması lazım, kaliteli olması lazım. Ondan sonrasında bizle çalışmaları lazım.
Harika.
Standlarımız hiç boş kalmıyor. Yani inanılmaz yoğun, tüm bölümlerde öyleyiz. Yani heyecanlıyız, güzel gidiyor, güzel şeyler bekliyoruz. Uzun vadeli çok güzel bir sürecimiz olacak inşallah.
Harika. Mesela İKAS'ı böyle tercih etmenizin en büyük sebeplerinden bir tanesi neydi?
Temaların seçeneği beni çok etkiledi açıkçası. Ayrıca altyapınız kolay, yani öğrenmesi de kolay, alışması da kolay oldu benim için. Öyle çok zor bir şekli yok altyapının.
İhracatta, yurt dışı pazarında altyapının daha uyumlu olması, müşteri hizmetlerinin hızlı dönüşü, ihtiyacımız olmadığı halde bize dönüş yapıyorlar. Bir eksiğiniz var mı?
Sizin enerjinizi, hani karakterinizi çok beğeniyorum. Girişimciliğinizi falan. Yani sizin gibi insanların çok artmasını da istiyorum.
1, 2, 3.